Rüyanızda şeytan Kur'an okuyor. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde Kur'an ayetlerinin size gösterdiği doğru bir yolda yürüdüğünüzü size anlatıyorlar. Yaşamınızda maddi ve manevi konularda bazı günlerinizde mutsuz ve huzursuz yaşarsanız da bu günlerinizde kendinize güvenerek ve kendinize değer vererek yaşadığınız için yaşamınızda manevi konularda olumlu olan gelişmeleri kısa zaman içinde göreceğinizi size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda manevi duygularınız ve düşünceleriniz zayıflamadığı için ve kendi yaşamınızda manevi düşüncelerinizi güçlendirdiğiniz için her zaman manevi düşüncelerinizle huzurlu yaşamak için çaba gösterdiğiniz için yaşadığınız bu günlerinizde ve gelecek yıllarınızda her zaman maddi ve manevi konularda olumlu olan gelişmeleri göreceğinizi size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.